Merhaba chat. Merhaba.
Mi Diyarbakır?
Ben de Osmaniye.
Osmaniye'de çalıştık ya.
Nerede çalıştın?
Organizde.
Ay. Ömer.
Ananı siksin Ömer.
Evet hatırladım ben bunu.
Afiyet olsun.
Yayıncı. Yemin ediyorum bu yayıncı. Abi yayıncıysa sigara göstereyim.
Ananı s**.
Da seni kassın Allah.
Ya amına koyacağım böyle koltuğun. Rün. De şimdi bak bak. Bak. Cihaz hareketlendi. Dakika doksan Mustafa'ya soksam. Koltuğun kokusu geldi burnuma amık. Tarihe bak kim kaç açmış. Helal be amına çakayım. Ağzına vereyim ne güzel konuşuyorsun öyle sen. De götün paktak. Adana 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 Osmaniye Adana Osmaniye Adana Osmaniye. Adana Osmaniye.
Adana Osmaniye.
Adana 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 Osmaniye.
Adana Adana Adana. Zebbi Zebbi.
Oğlum bankiye girek mi lan? Lan ne oluyor lan? Külsüm.
Efendim söyle amca.
Nasılsın Külsüm?
İyiyim pokum, sen nasılsın? Pokum içki içtin.
Ney?
İçki içtin.
Keşke içseydim de sizin çirkin yüzünüz bana güzel gelseydi.
Am
Of, o neydi lan? Oğlum sesi gelmedi.
Osurdun mu?
Ağzıma sıçsaydın ya oradan.
Dayı sen kulakların niye o kadar büyük?
Seni daha iyi duyabilmek için.
Helal olsun sana lan kepçe. Dayı senin dişlerin arasında tren rayı niye geçiyor?
Otobüs gelip geçtiği için.
Helal sana be keke. Dayı sen kafa niye uçuyor?
Pilot olduğum için.
Abi siktir git ya. Hello Stacy. All I wanna be keeping you on. I got the right every chapter side you from the start. All I gotta gotta write that things to turn you on. And girl I wanna be the papa, you can be the mo- Bak ya.
Anne bitti.